Herkese yeniden hoş geldiniz. Bugün uygun fiyatlı elektrikli otomobil pazarını ciddi şekilde sarsan bir otomobilden bahsediyoruz ve bu da yeni M G dördüncü. Ama asıl soru şu, gerçekten yeni Renault beşten daha mı iyi? Çünkü şu anda şık tasarıma, modern teknolojiye ve bütçeyi yakmayan bir fiyata sahip kompakt bir elektrikli araç arıyorsanız, bu iki model listenizin en üstünde yer alıyor. Bugün sadece teknik verileri okumayacağız. Tasarım, performans, iç mekan kalitesi, pratiklik, sürüş hissi, menzil, şarj, sahip olma maliyetleri ve en önemlisi gerçek hayatta hangisi daha mantıklı, hepsini konuşacağız. Tasarım ile başlayalım çünkü işin en dikkat çekici kısmı burası. M G dört retro olmaya çalışmıyor, sevimli görünmeye çalışmıyor ve kimseyi taklit etmiyor. Keskin, modern ve hafif agresif bir tasarıma sahip. Ön tarafta ince L E D farlar, yan profilde belirgin çizgiler ve arkada boydan boya uzanan ışık barı ile çift spoiler detayı var. Açıkçası uygun fiyatlı bir elektrikliden çok sıcak hatchback havası veriyor. Ve bu önemli, çünkü para verdiğiniz otomobilin ucuz değil bilinçli tasarlanmış hissettirmesini istersiniz. Renault beşe baktığımızda ise tamamen farklı bir yaklaşım görüyoruz. Yeni Renault beş tasarım olarak bin dokuz yüz yetmişlerin ikonik modelinden ilham alıyor. Retro detaylar modern L E D aydınlatmalar ve canlı renklerle birleştirilmiş. Karakterli, sempatik ve dikkat çekici. Ama tasarım tamamen kişisel bir tercih. Eğer nostaljik ve eğlenceli bir görünüm istiyorsanız Renault beş kalbinizi çalabilir. Daha sportif ve geleceğe dönük bir tasarım arıyorsanız M G dört daha olgun bir seçenek gibi duruyor. Boyut olarak M G dört kompakt hatchback sınıfında ama Renault beşten biraz daha büyük. Bu da iç mekanda biraz daha fazla alan anlamına geliyor. Özellikle pratiklik konuşurken bu fark önem kazanıyor. Altyapıya geldiğimizde M G dördün ciddi bir avantajı var. Özel olarak geliştirilmiş bir elektrikli platform üzerinde yükseliyor. Yani benzinli bir aracın dönüştürülmüş hali değil. Batarya zemine yerleştirilmiş, bu da ağırlık merkezini düşürüyor ve yol tutuşu iyileştiriyor. Çoğu versiyonda arkadan itiş sistemi var ve bu sınıfta oldukça nadir bir özellik. Bu bile M G dördü daha sürüş odaklı bir noktaya taşıyor. Batarya seçeneklerine baktığımızda M G dörtte yaklaşık elli bir kilowatt saatlik standart menzil versiyonu, altmış dört kilowatt saat civarında uzun menzil versiyonu ve bazı pazarlarda daha büyük seçenekler bulunuyor. Gerçek kullanımda üç yüz elli ile dört yüz elli kilometre arasında bir menzil görmek mümkün. Fiyatına göre oldukça rekabetçi. Renault beş de farklı batarya seçenekleri sunuyor ve menzil değerleri benzer aralıkta. Ancak ilk testler M G dördün özellikle otoyol sürüşlerinde biraz daha verimli olabileceğini gösteriyor.
Eğer şehir dışına çıkmayı planlıyorsanız bu fark önemli olabilir. Şarj tarafında M G dört hızlı D C şarj desteğine sahip. Uygun koşullarda yüzde ondan yüzde seksene yaklaşık otuz ila otuz beş dakikada ulaşabiliyor. Evde A C şarj ile ise bir wallbox kullanıldığında altı ila sekiz saat içinde tam dolum mümkün. Renault beş de bu konuda iddialı ancak M G dört hali hazırda uzun süredir yollarda ve kendini kanıtlamış durumda. Performans kısmı M G dördün gerçekten şaşırttığı yer. En temel versiyon bile elektrik motorunun anlık torku sayesinde oldukça atak hissettiriyor, sıfırdan yüz kilometre bölü saniye hıza çıkış süresi versiyona göre yedi ila sekiz saniye civarında. Bu birkaç yıl önce sıcak hatchback performansı demekti. Üstelik arkadan itiş sayesinde sürüş dengesi çoğu önden çekişli rakibinden farklı ve daha eğlenceli. Daha da ilginci M G dört X-Power versiyonu. Çift motorlu, dört çeker ve sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanması dört saniyenin altında. Bu fiyat segmentinde gerçekten çılgın bir performans. Uygun fiyatlı elektrikli, algısını tamamen değiştiriyor. Renault beş ise daha çok şehir içi çeviklik ve konfor odaklı. Önden çekişli, hafif ve manevra kabiliyeti yüksek. Şehir içinde kullanımı keyifli. Ancak sürüş dinamikleri ve performans seçenekleri açısından M G dört daha geniş bir yelpaze sunuyor. İç mekana geçtiğimizde M G dört minimalist bir tasarıma sahip. Küçük bir dijital gösterge paneli ve ortada büyük bir multimedya ekranı bulunuyor. Fiziksel tuş sayısı az, bu da klima gibi ayarları sürüş sırasında yaparken biraz dikkat gerektiriyor. Malzeme kalitesi fiyat seviyesine göre makul, bazı sert plastikler var ama genel his ucuz değil. Renault beşin iç mekanı ise daha karakterli. Retro detaylar modern dokunuşlarla birleşiyor. Bazı versiyonlarda sürdürülebilir malzemeler ve renkli tasarım unsurları bulunuyor. Daha duygusal ve eğlenceli bir atmosfer sunuyor. M G dört ise daha sade ve teknoloji odaklı bir yaklaşım sergiliyor. Teknoloji tarafında M G dört, Apple CarPlay, Android Auto, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve otomatik acil fren gibi birçok sürüş destek sistemi sunuyor. İlk yazılım sürümlerinde bazı küçük hatalar vardı ancak güncellemelerle sistem daha stabil hale geldi. Renault beşin üst donanımlarında Google tabanlı multimedya sistemi bulunuyor ve bu arayüz açısından avantaj sağlayabilir. Yaşam alanı konusunda M G dört sessizce öne geçiyor. Arka koltuk diz mesafesi sınıfı için oldukça iyi. Yetişkinler kısa ve orta mesafelerde rahat edebilir. Bagaj hacmi günlük kullanım ve küçük seyahatler için yeterli. Renault beş biraz daha kompakt olduğu için arka yaşam alanı ve bagaj hacmi biraz daha sınırlı.
Sürüş konforu ve yol tutuşta M G dört iyi bir denge kuruyor. Süspansiyon ne çok sert ne de fazla yumuşak. Bataryanın alçak konumu sayesinde virajlarda güvenli ve dengeli hissettiriyor. Direksiyon hafif ama yeterince net. Fiyatına göre gerçekten keyifli bir sürüş sunuyor. Renault beş şehir içi konforu ve manevra kabiliyetiyle öne çıkıyor. Dar sokaklar ve park alanlarında daha pratik. Ancak yüksek hızlarda M G dört biraz daha oturaklı ve stabil bir karakter sergiliyor. Sahip olma maliyetleri de önemli. M G birçok pazarda uzun garanti süreleri sunarak güven veriyor. Fiyatlandırma genellikle oldukça rekabetçi. Aldığınız menzil, performans ve alan düşünüldüğünde fiyat, performans oranı güçlü. Renault beş marka mirası ve tasarım kimliğiyle öne çıkıyor. Muhtemel ikinci el değeri güçlü olabilir. Ancak saf fiyat, performans açısından M G dört çoğu zaman bir adım önde duruyor. Peki sonuç? Yeni M G dört gerçekten Renault beşten daha mı iyi? Cevap beklentilerinize bağlı. Retro tasarım, nostalji ve şehir içi odaklı bir karakter istiyorsanız Renault beş sizi daha mutlu edebilir. Daha fazla alan, arkadan itiş sürüş keyfi, güçlü performans seçenekleri ve agresif fiyat istiyorsanız M G dört daha mantıklı bir tercih olabilir. M G dört kusursuz değil. Multimedya sistemi daha akıcı olabilir, iç mekan malzemeleri daha premium hissettirebilir. Ama sunduğu paket düşünüldüğünde gerçekten etkileyici. Birkaç yıl önce uygun fiyatlı elektrikliler ciddi tavizler anlamına geliyordu. Düşük menzil, yavaş performans, basit iç mekanlar. M G dört bu algıyı değiştirdi. Elektrikli bir otomobil hem eğlenceli hem pratik hem de ulaşılabilir olabilir. Şimdi sıra sizde. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? M G dört mü, Renault beş mi? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın.